Malatya Milletvekili Aday Adayı Aydın Yazlak olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Depremzede milletvekili aday adayı da diyebilirsiniz. Hangi partiden aday adayı olacağımı daha sonraki videolarımda açıklayacağım. Ama şimdi siyaset üstü, partiler üstü bir konuşma yapmak istiyorum. Bütün depremzedeler adına partilerin genel başkanları ve parti yönetimlerine seslenmek istiyorum. Biliyorsunuz şehirlerimiz yıkıldı. Enkaz altında kaldık. Canımızdan olduk, malımızdan olduk. Şehirlerimizi terk ettik. K Y K yurtlarındayız. Gurbetteki akrabalara sığındık. Çadırda yaşıyoruz. Konteyner artık bizim için bir lüks. Dün Suriyelilerin beğenmediği konteyner kentlere yerleşmeye çalışıyoruz. Çok büyük trajediler yaşanıyor. altı ay sonra çok daha büyük travmalar bizi bekliyor. Türkiye'nin en önemli şehirleri bunlar. Tarım şehri, sanayi şehri. Türkiye'nin bu şehirlere ihtiyacı var. Bu şehirlerin de tabii ki Türkiye'ye ihtiyacı var. Depremzedeler iki şey istiyor. Bir, ihmali olanlardan hesap sorulsun. İki, bu şehirler madem bu kadar büyük bedeller ödedi, tüm Türkiye buradan ders çıkartacak. Hiçbir suçumuz, hiçbir günahımız olmadan enkaz altında kaldık. Canımızdan malımızdan olduk madem ki. O zaman Türkiye'nin en güzel şehirleri olmalı buralar. Bilimsel temelli ve en hızlı şekilde yapılması gerekir. Birileri bilime inanmıyor. Bilim bize inansın ukalalığıyla hareket ediyorlar. Onları geçin. Onlardan hesap sorulmalı. İşte hesap meselesinde şunu yapmamız gerekiyor. Baktığımız zaman ihmaller nereden kaynaklanıyor? Ya eski belediye başkanı ya mevcut belediye başkanı. Ya eski milletvekilleri ya mevcut milletvekilleri. Ya eski imar komisyonu üyeleri ya mevcuttaki imar komisyonu üyeleri. Yani hepsi siyasi. Bürokratlarla siyasetçiler bir araya gelmişler ve memleketleri bu hale getirmişler. Şimdi bu genel seçimlerde milletvekili listeleri yapılacak. Bu milletvekili listelerinde burada ihmali olan kişiler, ortakları, eşi, dostu, akrabası kimse hiçbirinin olmaması gerekiyor. Depremzede bunların hesabının sorulmasını istiyorsa bu hesapların üstünü kapatacak olanları istemiyor listelerde. Hakimi savcıyı ayarlayacak, bürokratik bir takım engeller çıkartacak olan kişileri listelerde istemiyor. Fikri olan, düşüncesi olan, vizyon sahibi, liyakat sahibi olan insanları istiyor. Ahlaklı, dürüst, namuslu, şerefli insanları listelerde istiyor. Bu memleketlere bir ayrıcalık tanımanız lazım. Ayrı bir komisyonda değerlendirme yapmanız lazım. Seçime kadar herkes depremzedenin yanında ama seçimden sonra ne olacak? Yani bazı uyanık müteahhitler olurdu, dolandırıcı. Temel atar, peşinat toplar kaçardı. Şimdi seçime kadar her tarafa temel atılacak. Biliyoruz ki depremzedenin gözünü boyamak istiyorlar. Yahu biz enkazın altındayken bize yetişemediniz. Bunu biliyoruz.
Edirne'den, Hakkari'den insanlar ayağındaki çorabı, ayakkabıyı gönderdi. Yurt dışından insanlar yardıma koştu. Ama siz gelmediniz. Büyük ihmaller var. Bunların hesabı sorulmalı. O kayısı ağacını oradan söküp on iki kat imar veren kimse bunlar hesap vermeli. Onun eşi, dostu milletvekili adayı olmamalı. Listelerde olmamalı. Yılların emekleri gitti. Canları gitti. Adam diyor ki bir evim bir arabam vardı. Yılların emeği. Evim arabamın üstüne yıkıldı diyor. Kusura bakmayın, öfkeleniyorum ama içimiz yanıyor. Bu şehirlerde bir tek tane evde ışık yanmıyor şu anda. Milyonlarca insanın yaşadığı bu şehirler viran şehir oldu. Hiçbir suçumuz günahımız yok. Alın terimizdi, alın terimiz. Bu rantlarla, kazanılan parayla siyaset yaptılar. Fikirsiz, vizyonsuz, çapsız, niteliksiz insanlar geldi memlekette siyaset yaptı. Bizim paramızla uzun araç konvoyları yaptılar. Şehirleri bir baştan bir başa resimlerle donattı bunlar. Döner dürüm ayran da attılar seçim bürolarında. Bizim paramızla. Mitinglere parayla adam taşıyan bunlardı. Memleket için bir tek tane fikri olmayan bu insanları artık görmek istemiyoruz. Bir tek tane ahlaksız, fikirsiz, vizyonsuz insanı listelerde görmek istemiyoruz. Hangi parti olursa olsun. Biz seçim sonrası öyle bir beyin takımı kurulmasını istiyoruz ki herkes çekip gittiğinde biz kendimizle baş başa kaldığımızda fikir üretebilelim. Hızlı hareket edebilelim. Bilme inanan, fikri olan, vizyonu olan, liyakatlı, namuslu, şerefli, ahlaklı, dürüst, düzgün insan istiyoruz. Yeter. Eski seçimleri unutun. Orada gittiğiniz yolla gitmeye devam ederseniz sonuç değişmez. Bir avuç insan memleketlere yön vermiş arkadaş. Memleketin rantını bir avuç insan almış paylaşmış arkadaş. Memleket millet sevdalısıyız diye geziyorlardı geçmiş seçimlerde. Gördük sevdanızı, memleketi mezara çevirdiniz. Enkaz altında bıraktınız. Dini duygularımızın üzerinden siyaset yapmayın. Hepimizin ortak duyguları. Milli manevi değerler üzerinden siyaset yapmayın. Hepimizin ortak değerleri. Kirli parayla siyaset yapmayın. Seçim öncesi harcadığınızı misliyle seçimden sonra vatandaştan çıkartıyorsunuz. Malatya'da altı, Adıyaman'da beş, Maraş'ta sekiz, Hatay'da on bir tane ahlaklı, vicdanlı ve liyakatlı milletvekiline ihtiyaç var. Lütfen ayrı bir komisyon kurun. Mülakat yapın. Adam akıllı değerlendirin. Aksi takdirde bu memleketler asla ve katiyen bu şekilde ayağa kalkamaz. Depremzedenin sesi olarak sesleniyorum sizlere. Elinizi vicdanınıza koyun. Lütfen. Depremzedenin sesini duyun diyorum. Teşekkür ediyorum.